Peki telefonumuz varmış yine Bursa'dan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sahurlar.
Hayırlı Ramazanlar. Size de hayırlı Ramazanlar hocam.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Hocam benim 3 yaşında bir çocuğum var. Adı Muhammed Taha.
Ne güzel isim, Muhammed Taha.
<laughs> Muhammed Taha büyük halası koydu.
Allah. Allah. Evet, Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun hocam. Hocam çok huysuz. Sabahlara kadar uyumuyor. Saat 8'de 9'da uyuyor. Hiç yemek yemiyor yani. Ara sıra bazen abur cubur yiyor o kadar. Bir de gelip önümüzden gelip geçince de vuruyor bize. Mesela bana vuruyor, halasına vuruyor. Yani çok şiddetli huyları var. Çok şiddetli.
Kaç çocuğunuz var?
Sadece bir tane yeni Muhammed Taha.
Daha bir tane. Daha bir tane, dur bakalım, sen daha çok şey <laughs> göreceksin. Sen
Ama hocam ondan sonra gerçekten çok şey oldum yani artık çocuk yani istemiyorum gerçekten o kadar yani öyle bir duruma getirdi bizi.
ya 3 yaşındaki çocuk dikkat çekmek ister, gücünü göstermek ister.
Aynen.
Ben buradayım demek ister. Bırak çocuk.
Ama hocam
Evde kedi varsa kedi bile geliyor senin yanına, seccadeye oturuyor, ben buradayım diyor. Yani benimle ilgilen diyor, değil mi? Şimdi çocuk ilgi ister sevgili kardeşim.
aynen hocam aynen valla. Aynen hocam.
İlgi isterken, ilgiyi gösterirken de özellikle çocuk yetiştirmekle ilgili güzel bilgiler alacaksınız.
Hı hı. Evet hocam.
Şimdi aileler eskiden anne, baba, dede hep beraber oturuyorduk.
Evet hocam. Evet. Evet hocam.
Gelinler, kızlar büyüklerden çok şey öğreniyordu.
Aynen hocam öyle var.
İstemese de öğreniyordu. Ama şimdi yapayalnız parça parça aileler, bir tane çocukla kaç kardeş?
Hocam biz zaten ben kayınvalidemle oturuyordum.
Kaç kardeşsin?
Kayınpederimle efendim?
Kaç kardeşsin? Kaç kardeşsin?
Hocam 5 kardeşi, 2 kız, 3 erkek.
Annen 5 tane çocuk büyütmüş.
Evet. Aynen hocam.
O nasıl baş etmiş?
Vallahi hocam ben de bilmiyorum ama ben <laughs> baş edemiyorum.
Ya sen bir çocuk oldu, hemen şimdi bıkmaya başladın.
Aynen hocam.
Biri bu. Eğitimcilere soracaksın. İki, doktorlara soracaksın. Psikolojik rahatsızlığı, başka şey varsa, huysuzluğu vesaire.
Aynen hocam. Aynen hocam. Aynen hocam çok böyle psikolojisi sanki bozulmuş.
Ondan sonra hocadan dua isteyeceksin. Hocanın elinde benim bu sopam var ama bu sihirli değnek değil böyle.
Hı hı.
Okus pokus yapınca hemen düzelmiyor insanlar. Öyle
Hocam sizden bir dua isteyecektim acaba dua.
dua edelim ama duadan önce mutlaka onları doktora götür. Oldu mu?
Hı hı, tamam hocam.
Çocuğu doktora götür. Ya Rabbi bu yavrucağızı Muhammed Taha'yı akıllı uslu eyle.
Sağ olun hocam teşekkürler.
Ana babasına muti eyle.
Allah razı olsun.
Memlekete faydalı eyle.
Amin.
İmam-ı Gazali de diyor ki biraz huysuzsa çocuklar kulağına da ezan okuyun. Ezan sakinleştirir inşallah.
Hı hı.
Rabbim yardımcısı olsun.
İnşallah hocam.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Allah razı olsun.
Başka soru var mı?
Yok hocam yok ama sizden bir isteğim olacak.
Buyurun.
Yeni Kur'an öğreniyorum da acaba o kalemli Kur'an'ı sizden isteyebilir miyim?
Kalemli Kur'an sınırlı sayıda şeyden şifreleri bilenlere veriliyor.
Hı hı.
Hı?
Şükran Hanım'ın insafına kalmış. Bilemiyorum artık verir mi vermez mi? Fazla varsa göndersinler. Buradan ben duyuyorlar onlar beni. Ama fazla yoksa gelmezse de kusurumuza bakma çünkü o sayılı Ramazan boyunca.
Evet hocam, yeni Kur'an öğreniyorum da. Olur, tamam hocam.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağlık, afiyet diliyorum. Sen sağ olun.
Hayırlı akşamlar, güle güle hocam.
Evet, Afyon'dan. Afyon, neredesin Afyon?
Alo, selamünaleyküm hocam.
Selamünaleyküm. Hatice Özdemir, buyur kardeşim.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar.
Sizlere de hayırlı sahurlar diliyorum hocam.
Hatice Hanım buyur bakayım.
Hocam ben görme engelliyim. Aslında Behçet Üveit hastalığım vardı.
Evet.
Ben oruç tutamıyordum bu 10-11 yıl önce. Babam onun fidyesini veriyordu.
Tamam.
Ondan sonra şimdi 2-3 yıldır da ben evliyim. Sağlığım baktım yerinde. Oruç tutuyorum.
Maşallah. Maşallah. Tebrik ederiz.
Evet. Yani görmem biraz şey ama yani çok şükür yine de idare ediyoruz.
Evet.
Yani geçmişte tutamadığım oruçları tutabilir miyim diye soracaktım hocam.
Geçmişte tutamadığın oruçları Ramazan'dan sonra parça parça, ikişer gün, birer gün, üçer gün böyle tutabilirsin. Buna gücün yetiyorsa çok da sağlıklı olur. Güzel olur Hatice kızım. Cenab-ı Hak sana geleceğini de güzel eylesin. Bak görme engelli olmana rağmen bak geçmiş oruçlarını düşünüyorsun.
Allah razı olsun hocam.
İbretlik Türkiye'ye mesaj vermiş oluyorsun. Seni tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun hocam. Bir de yani evde pek resim bulunmuyor ama bazı işte çevremde kız kardeşlerim falan diyorlar ki işte evde resim bulundurmak günah. O doğru mudur hocam?
Namaz kıldığımız yerde olmasın ya da secde tarafında olmasın, evde resim bulundurabiliriz. Resimle mücadele edilmez. Resime tazim etmek, resme karşı ibadet etmek günahtır. Bugün resimsiz bir yer yok. Televizyon da bir resim.
Aynen.
O insanların evlerinde televizyon yok mu? Günah diyenlerin.
Yani genel olarak evet.
Hepsinin evinde televizyon var. Hepsinin evinde televizyon var. Bir zamanlar televizyona çıkmak günah diyenler şimdi televizyondan inmiyor aşağıya. Dolayısıyla onlara itibar etmiyoruz. Meseleyi anlamadıklarından kaynaklanıyor. Senin kullandığın paranın üzerinde de resim var. Nüfus cüzdanının üzerinde de resim var. Evlilik cüzdanının üzerinde de resim var. Resimsiz olmaz ki. Resim hayatın bir parçası.
Doğrudur hocam. Eğer zamanınızı almak istemiyorum ama bir sorum daha olacak hocam. <laughs> Şimdi ben görme engelliyim ya.
Buyur.
Şimdi ben dinleyerek mukabele yapıyorum.
Allah kabul etsin.
Olur mu hocam? Hani bazen bir Kur'an'la uğraşıyorum ama bir zorlanıyorum, okuyamıyorum. Dinleyerek mukabele yani hatim yapabiliyor muyuz hocam?
Aynen öyle. Dinleyerek de hatim olur Hatice kardeşim.
Zaten sen bir anlamda zaten mazeretin var, görme engellisin. Görme engelli olmasa da dinleyerek rahat rahat hatim yaparız. Televizyondan dinleriz, teyipten dinleriz, telefondan dinleriz. Dinleyerek de Kur'an olur. Çünkü o okunan Allah'ın kelamıdır. Allah kabul etsin. Gecen sahurun mübarek olsun.
Sağ olun hocam.
Allah sana güzel bir hayat versin inşallah.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim hocam. Hocam bir de ben okuyan kalem istiyordum da görme engelliler için. Hani iyi oluyor eğer mümkünse.
Peki sen bu bizim hediye ettiğimiz kalemli Kur'an ama onu görmeden okunmuyor o.
Öyle mi hocam?
Çünkü o kalemle şöyle kalemle tutuyorsun, satırların üzerinde gezdiriyorsun.
Hı hı.
Yani buradan böyle alıyorsun, böyle nereye neyin üzerine koyarsan orayı okuyor satırların üzerine. Dolayısıyla görme engelliler için değil bu.
Ya hocam şimdi benim Behçet Üveyt dedim ya hocam, benim görmem var ama çok az yani hani harfler büyük oldu mu çözebiliyorum ancak.
Ya desene hoca Kur'an'ı gönder, ben onu okurum, görürüm ben onu.
<laughs> Hayır hocam yani eğer mümkünse kimsenin hakkında geçmek istemiyorum.
Peki. Tamam. Bizim bu hediyelerimizi hazırlayan yönetmenimiz Şükran Hanım içeride seni duyuyor. Bak,
Sevgilerimizi gönderiyoruz onlara.
ona bir selam gönder. Bakalım Kur'an-ı Kerim varsa gönderir inşallah. Ama sınırlı sayıda geldiği için bir şey diyemiyorum, söz veremiyorum.
İnşallah hocam. Sağ olun. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet ol Hatice kardeşim. Telefon alalım. Sonra bir ilahi alacağız inşallah vakit varsa. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hayırlı sağ olun.
Hayırlı sahurlar. Buyurun efendim.
Hocam ben annem hakkında sorum vardır.
Evet.
Annem 3 ay öncesi vefat etmiş.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet etsin.
Sağ olasın dostum, sağ olasın.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Biz 7 kardeşiz. Daha önceden anneme baktım diye ilk başlarda hepsi sırtını çevirdiler, küstüler, beni reddettiler. İşte annem vefat ettikten sonra gene aynı şekilde, yani hiçbir şey ortada olmadığı halde annemi defnettikten sonra ilk 3 günü taziyeleri memleketten kaldırdık.
Evet.
Ama buraya gelirken hiçbiri annemin kapısını açmadılar. Ben tek başıma yaşıyorum.
Yani hiç.
Kardeşlerinden şikayet ediyorsun.
Evet, şu an annemden sonra bu sefer artık gelseler de diyorum artık tamamıyla koparttım yani.
Şimdi iki taraf birbirinden bekliyor olabilir mi? O bize gelsin, o bizim hatırımızı sorsun.
Yok yok hocam, hani kabul etmiyorlar. Kimi diyor, evet evet.
Seni kabul etmiyorlar. Annene baktın diye mi kabul etmiyorlar?
Büyük ihtimal.
Kötü bir şey mi yaptın sen? Ne güzel iş yapmış.
Hayır hayır, iyilikten başka hiçbir şey.
İyilik yapmışsın. Ne güzel, Allah razı olsun. Bizim yapamadığımızı sen yapmışsın demeleri lazımdı, gelmez mi?
Amin.
Sen ne güzel annemize baktın, el ayağa düşürmedin. Allah senden razı olsun, hakkını bize helal et. Biz yapamadık. Sen yaptın. Annemizin hatırası olarak da şimdi sen kaldın. Biz senin yanındayız. Bir ihtiyacın var mı demeleri gerekir. 7 kardeşten 6'sı böyle sana sırt çevirdi.
Hepsi yani akraba, herkes.
Herkes sana sırt çevirdi.
Evet.
Ama orada o zaman ben böyle deyince bir şey şüpheleniyorum. Sen çabuk kırılıyorsun, darılıyorsun o zaman.
Yok hocam, inan ki hani hiçbir şey konuşmuşlar, her şey kendi aralarında, hiçbir haberim yok.
Ya kardeşim, hani bir kişi darıldı, iki kişi darıldı,
Yani ben sordum hocam.
altı kardeşin darıldı, bütün akraba sana darıldı da senin bir kusurun olmaz mı?
Hocam sordum. Sordum, cevap yok.
Vardır bir cevabı, sen bilirsin.
Cevap almadım hocam onlardan.
Peki annenin mirası falan var mıydı, parası, pulu? Sen mi aldın onları?
Hayır hayır, hiçbir şey yok.
Allahu Ekber.
Hayır, hiçbir şey yok.
Şimdi benim şöyle bir söylediğim bir söz var. Beni devamlı izler misiniz bilmiyorum ama bak şöyle diyorum ben.
İzliyorum hocam.
Akrabasıyla hiç konuşmuyor. Komşularla konuşmuyor. Hiç dostu yok. Sadece kendini akıllı zannediyor. Herkese dargın. Efendim kimse onunla konuşmaz, kimse yanına yanaşamaz. O kendisini en akıllı zannediyor. Böyle insanlardan ben korkuyorum. Ama sen şimdi yani bir tanesi senin yanında yer alsın yahu.
Yok gerçek. Yok hocam, hani şöyle bir şey. Annem ilk başlarından getirdikten sonra gene bu şekilde yaptılar. Hepsi birlik oldular. Sonra kendi hatalarını kabul ettiler, geldiler. Hatta ilk başlarda ben kapıyı açmadım.
Tamam.
Annem getirdikten sonra.
Şimdi ben sana bir ipucu vereyim.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, birbirinizi sevmedikçe, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız.
Ben onu da
Size birbirinizi seveceğiniz iki şey söyleyeyim diyor. Bak, birbirimizi sevdirecek. Nedir o? Selam ve ikram.
Selam ve ikram. İkramı bol yapacak. Hediye gönder. Hediye kabul et. Selam ver. Merhaba de. Bayram. Hayırlı Ramazanlar de ya. Ramazan girdi işte. Hayırlı Ramazanlar diyelim birbirimize, ne olur? Bir telefon edelim, bir mesaj gönderelim. Zor mu? Hayırlı Ramazanlar. O da belki sizden bekliyordur. Düzelir inşallah. Moralini bozma. Haklıysan korkma. Tamam.
Haklıyım hocam, haklıyım gerçekten.
Korkma. Peki. Başka soru var mı?
Sorum çok ama şu an bilmiyorum.
Peki.
Teşekkürler. Hayırlı sahurlar.
Allah'a emanet ol. Sağlık, afiyet diliyorum. Moralini bozma. Diğer bir telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar Sayın Hocam.
Hayırlı sahurlar.
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Allah razı olsun.
Sayın Hocam, bir derdim var.
Cemalettin Bey.
Buyurun Sayın Hocam.
Ya derdin olmasın. Ne derdin olacak Cemalettin Bey?
Ya hocam, emekliyim Sayın Hocam maalesef.
Emekli misin? Abi emeklisin, Allah'tan aylık, devletten aylık, Allah'tan sağlık de yan gel yat ya.
Ama hocam öyle olmuyor ya. İşte sizleri dinliyoruz, hocalarımızı dinliyoruz.
Ol. Şimdi emeklinin maaşı da az herhalde, değil mi?
Yani, yo maaşım yeterli. Allah'ıma şükürler olsun. Allah olmayanlara versin.
Olmayanlara da versin.
Maaşım iyi. Evet.
Maaşlar da artsın inşallah. Peki buyur.
İnşallah. Sayın Hocam iş arıyordum. Böyle bir iş buldum. Bulduğum iş yer içkili, böyle her türlü yollar var. Bayanlar çalışıyor, çalıştırılıyor. Kumar mumar da oynatılıyor ama ben burada parası da iyiydi, işim de yoktu. Burada çalışmak zorunda kaldım. Burada çalıştım, para biriktirdim. Çoluğumun çocuğumun rızkını kazandım. Evime yardım etme, evimi yaptım. Farklı şimdi birikmiş param var. Şimdi bazı yerlere yardım etmek istiyorum. Umre'ye gitmek istiyorum. Yakınlarım diyor şimdi eşim falan. Bu para haram. Bunlarla gidemezsin diyor. Müzdaripim. Bayağı bir sorunum var. Benim gibi olan insanlar da var.
Doğru.
Çalışmamam gerekirdi ama çalıştım. Çalışmak zorunda kaldım.
Doğru söylüyorlar. Şimdi helalinden çalış.
Hocam zaten çalışma zamanı geçti ama elimde birikmiş param var. Bundan hiçbir yere yardım edemiyorum. Bir yere gidemiyorum. Engelliyorlar beni. Dedim hocama bir danışayım.
Evet.
Nedir bunun şeyi? Ne yapmam gerekiyor?
Bir, tevbe, pişmansın zaten, çalışmamam gerekirdi diyorsun.
Çok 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 hocam. Çok pişmanım.
İki, İnşallah helalinden Cenab-ı Hak sana kapılar açsın. O paraları da başkasına şöyle yaptım böyle yaptım demeden, bir sevap beklemeden de mümkün mertebe fakire fukaraya dağıt.
İnşallah.
Varsa paran bankada bekletme, şurada burada bekletme.
Tamamdır Sayın
Tamam.
Hocam. Tamamdır Sayın Hocam.
Onların duasıyla Cenab-ı Hak sana yeni kapılar açar. Oradan edindiğin paralarla. Bizim berber Mustafa nerede? Berberlerin parası helal olur diyor. Borç alsın diyor. Berberlerden diyor. Ben de hadi ver bakayım borç dedim. Kendisi o zaman kaçtı. Şimdi böyle bazen borç para alırsın.
Onunla gidersin, ondan sonra da çalışır ödersin inşallah. Yanlış yapmışsın ama yanlışı, hatayı biliyorsun. Tevbeleri kabul edecek olan Allah'tır. İnsanlar affetmese de Cenab-ı Hakk'a güveniyoruz. Ona yalvar yakar sevgili kardeşim. Cenab-ı Hak inşallah helalinden sana bol helal rızıklar versin. Samimiyetle de sordun. Bu samimiyetin inşallah senin güzel bir kul olmanın için de vesile olur. Başka soru var mı?
Saygılar sunarım. Çok, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.